Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Territorial IO serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Yanımda Yiğit var. Merhaba da Yiğit.
Merhaba. Egemen şu kral taşlıya gel.
Tamam.
Önceki elde Egemen'i hızlıca öldürdükleri için videoyu atmadık. Tam tamına 120, 170 kişi vardı.
Ya hayır, yine aynı şey oldu ya. Abi şöyle rastgele vermesini hiç sevmiyorum. Neyse. Biraz fazla askerle saldıracağım ya.
Hızlı büyümeye çalışıyorum. Yanımdaki herifi sileceğim çünkü.
Benim yanımda oynamayı bilmeyen adamlar var.
Yoksa beni
Basit. Güzel. Basit adamları severim.
bu herifi alacağım. Gemi yap.
Güzel büyüdüm. İyi büyüdüm şu an aslında. Hiç fena değil.
Ben de fena değilim. Oo, sıfır güçlü herif var, alırım ben bunu. Oynamayı bilmeyen herif var.
Benim yanımda da öyle. Ne oldu oğlum?
Salak.
Bu niye bu kadar güçlü?
Hemen gemi atacağım. Hemen gemi atacağım. Hemen gemi. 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 Gemiler kapışıyor.
Var ya, şu önümde 12 binlik bir adam var. Alacağım onu ya. Çok güçsüz kalmış. 3000 falan. Öl lan. Senin burada yerin yok. <laughs> Oğlum, Egemen kocaman harflerle yazılmış.
Senin ismin ne?
Bu eleman.
Bana saldırıyor.
Ne?
Anlaşma yapacağım. Tüm herkesle anlaşma yapıyorum şu anda.
Aferin. GTA 5 var yukarıda.
Herifler Türkiye var benim yanımda. Oo, herkes kabul etti, güzel. Ben iyiyim şu anda, ha.
Ben de iyi olmaya çalışıyorum.
Beni şu anda fena değilim ha.
Ya aşağıda bir tane küçük adam var.
Harita
Zorluyor ya.
yanında 600 binlik kişiler var oğlum ya. Anlaşma yapıyorum şunlarla.
600 bin mi? Bizim burada daha o kadar adamlar yok.
900 oldu.
Bu kadar yürekli adam yok bizim burada.
Eğer bu herifi alırlarsa ben de saldıracağım.
Bu nasıl isim ya? Neyse, okumayacağım o ismi.
İsmi ne? Ha.
Gördüm.
O sıçtım ya.
Egemen biraz sağa doğru gelsen beni görürsün Germany.
Germany'de gördüm. Kırım'ın büyük bir kısmını almış. Çok da büyük değilsin ama iyi yine idare eder.
İyi yerler aldım ha.
Tamam, 1 milyona çıktım.
Türkiye'yi aldık.
1 milyon oldum.
Ben de.
Bunlar ne oluyor böyle bir tezgah dönüyor burada.
Şu herife saldırın diyeceğim.
Çok karmaşık şu anda.
Şöyle.
Şu GTA 5'e desem dalar mı acaba?
Şöyle. Şöyle dedim. Saldır der saldırırsa Nelex çok güzel olur. Benim işime yarar. Onun işine de yarar. Ben buradan Burah'ı alırım aslında. Gemiyi yürüterek
Bra. Bakayım.
alacağım.
Alırsın. Ben 2 milyon olmuşum ha.
Şerefsiz.
Ne oldu?
Salak.
Ha, gemi çıkarmanı engelledi.
Beyinsiz. Allah'ın beyinsizi.
Şöyle.
GTA 4 var yanlarda.
Nasıl oğlum GTA?
Oo, buraları bayağı bir şeyler yapmışlar. Şu herifi almalıyım, şu herifi almalıyım, şu herifi almalıyım da.
Hayır ya. Hayır.
Oğlum bunun ne kadar gücü var? Yürü git.
İlk bu saldırdı.
Bana saldır diyor onun bu şeyi ya.
Öldüm.
Ya bana saldırma bak. Çıkarım bak sana.